Siz çekin başından. Çek.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Kız yanmadı. Bir de uzak tut ama çocuğu.
Versen ben çekmeyi.
Aa, ne oldu?
Aa!
Esra abla. Korkmuyor musun? Esra abla.
Evet. Müzik bitti mi?
Ay baboş.
Müzik bitti.
Herhalde.
Yok annem yok. Aha.
Ay, dokunuyor musun? Okan abi. Okan abi.
Kandemir, iyi ki doğdun. Kandemir, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Kandemir, iyi ki doğdun. Paşa.
Anne, iyi ki doğdun.
İyi ki
Çocuğa nasıl
Ha.
doğdun.
geliyor? <laughs> Hadi üfleyelim.
Ay ay.
Hadi üfleyelim.
Gel.
Gel, üf yap hadi.
Üfledi birileri.
Gitti.
<laughs>
Püf kane.
Aha, al anne bak.
Kumsal üfledi. Üfledin mi sen?
Dur, bunu da Kandemir üflesin hadi.
Ha.
Kandemir.
El.
Oğlum. Üf yap hadi.
Çekişsen ne oldu Kandemir?
Ha, üfledi.
Aha.
Hadi alkışlar.
Ben bir yere fark ettim.
<laughs> Hadi öp annem kardeşini, hadi öp hadi.
İyi ki doğdun Kandemir.
Baba, ben bir yer fark ettim. Oradan yiyebilir miyim? Anne.
Öp anneciğim hadi.
Yoktur oğlum. Hiçbir yere yiyemezsin.
Heh.
Ev sahibi sana ne verirse orayı yersin. Geç otur.
Evet kızım.
Sıcak mı? Al.
Sıcak olabilir.
Şu kurdalesi var ya, oraya gördüm.
Al. Geçmiş al. Heh.
Önüne bakacağım.
Bak anneciğim.
Dokunma kızım, dokunma.
Söyle kalsın.